Hangi film ya da film serisi müziğinde ıslık kullanılmamıştır? A. The Godfather, B. For a Few Dollars More, C. Kill Bill.
For a Few Dollars More, e, dolayısıyla orada meşhur bir ıslık e, kısmı vardı. E, Kill Bill'de keza yine e, filmin ana parçalarından bir tanesinde de yine bir ıslık solosu vardı. Hatta şarkının çoğu neredeyse ıslıktı. E, Godfather'da biraz daha enstrümantal. E, hani söz yok, herhangi insan sesi yok. E, biraz daha enstrümantal gidiyordu. Aslında üçü de sevdiğim filmler. E, ama tabii Godfather'ın yeri biraz daha ayrı.
Baba.
Baba filminin. E,
Bu arada sizin İngilizceniz iyi anladığım kadarıyla.
fena değil. <laughs>
Öyle mi? Ne okumuştunuz?
Ben e, İngiltere'de okudum, Londra'da. E, hem lisans hem yüksek lisansımı orada e, yaptım. Uluslararası ilişkiler üzerine. E, daha sonra Türkiye'ye dönme kararı aldım. E, Türkiye çekti açıkçası beni birazcık daha.
İyi yaptınız. Vatanınıza döndünüz.
Vatanımıza döndük, aynen öyle oldu. E, soruya gelince A şıkkı demek istiyorum. The Godfather
Onaylıyor musunuz?
onaylıyorum.
Bakalım.